Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün e, tek el, çift el, elsiz videosu çekeceğiz. E, şunda bir belirttiğim çift el gelen bir elini bırakıp yerse direkt puanı kaybeder.
Çok heyecanlıyım.
Videoya geçelim.
Birinciye on puan, ikinciye, ikinci bitiren beş puan, üçüncü bitirene puan yok.
Ya bu ya.
Aa, nereye geldi?
Tekel.
Çift el geldi.
Elsiz.
Gelsin malzemeler. Hadi başlayın.
Ben bana tekel çıkmıştı.
Evet, tek elinle.
Ay ne güzel.
<laughs> Bertu yuh. Bertu elini değdin. Bertu elini değdin. Bertu kaybettin. Bertu'ya puan yok. Miray hızlı ye. Bertu yesen de
Hmm.
Miray hızlı bitir.
<laughs>
Bertu kaybettin, elini değdin.
Peçete alabilir miyim?
Ama üstüme düşecekti. Şöyle yaptım. Üstüme.
Peçete.
Anne. Hadi al.
Tamam geldi, o yüzden bunu.
Elsiz.
Tekel. Tekel.
Şaka yapıyorsun Bertu.
Mandalina, mandalina.
Gerçek mi elsiz?
Çift el.
Tekel.
Hayır.
Anne mandalina olsun.
Gelsin malzemeler.
Hadi.
Başlayın. Bertu elini değersen kaybedersin. Bertu elini değme. Bertu elini bırak. Yuh Bertu. Daha bitmedi ağzınızdaki. Miray bitirebilirsin, şansın var. Hızlı ol Miray. Hızlı ol kızım. Abilerin ağzındaki daha bitmedi Miray.
Aa. Bitti. Bitti.
Birinci Bertu.
Birinci. <laughs>
Bertu'ya bir on puan yaz Necati.
Elsiz bir alıyorum baba ellevi. Ellevi. Elsiz ellevi alıyorum. Nasıl? Abi elsiz ellevi aldım.
Kimin önce bitti? Miray ikinci. <laughs> Necati hala yiyor. Miray'a beş puan.
Diyor.
Ya Bertu'ya bakıp güleceğim diye ben hiçbir şey yemedim ki ya.
Necati sıfır puan.
Ne benimkinde ikisi de beş.
Anne ben ağzıma almaya çalışıyorum böyle kopuyor.
Bu sefer ben seçeceğim.
Umarım elsiz gelir.
Tekel.
Çift el.
Elsiz ya.
Bana yeter.
Gösterin kameraya.
Tabağı alabiliyor muyum elime?
Hadi bakalım. bir, iki, üç soğanlara başlayın. Bertu sen niye elsiz yiyorsun annem?
Abi.
Ay.
Abi işte.
Aa, çok acı. Ay.
Miray süre ilerliyor ve kaybedeceksin.
Bitti.
Hayır, su yok şu anda Miray.
Bitti. Bitti.
Ne oldu Necati?
Yemeyeceğim.
Ne oldu Miray?
Baba.
İğrenç.
Baba şov yapıyor.
Ya yapmayın ya.
Anne ne yapabilirim ya?
Allah.
Sonraki tura başlıyoruz.
Ben bunu alacağım. Bunu alacağım.
Çift el.
Teker.
Elsiz.
Başlayın.
Ama ne?
<laughs>
Ne oldu Bertu?
Bitti. Bitti.
Birinci Miray.
Benimki bitti.
Bitti.
İkinci Bertu. Miray on puan. Bertu beş puan.
Bertu beş mi?
Bertu iyi misin?
Yani kalbime şişti.
Abi.
Sıfır.
Soğanın üstüne yenmiyor. Ya vallahi yenmiyor ya.
At. Allah.
Ne?
Hadi bakalım gösterin bana ne.
Elsiz geldi ha.
Tek el.
Çiftel.
Anne mor soğan olmasın şey yap.
Mor soğan. Ne? Soğanı yedik ya.
Soğan. Havuç havuç.
Ay havuç ne?
Geç lan.
Havuçları yemeye başlayın.
Aa, aa,
Aa, <laughs> Necati kaybetti.
Aa. Tek el.
Aa, tamam.
Bertu elini koymadı.
Hayır, iki eliyle yiyor.
Bertu böyle yiyor.
Bertu yeter yani.
Aferin öyle kaldı.
Bertu ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yavaş ye annem, o kadar hızlı yemek zorunda değilsin. Boğazında kalıyor.
<laughs>
Necati kaybetti. Necati sen rahat rahat yiyebilirsin ama kardeşlerine bir, birine on puan, birine beş puan yaz. Daha bitirmedim Miray, dur.
Dur, ola.
Bitirmedin. Bekle.
Ağlama. <laughs>
Bertu dikkat et anneciğim.
Başımıza kalacak ya.
Sen niye tek elini kullandın Necati? Miray bitirdi, on puan yaz Miray'a. Aferin.
Bırak. Bertu elini kullanma.
Hayır bitirdi.
Kameradan açıp bakalım.
Hayır tamam.
Bu lahana gibi.
Miray'a on puan.
Abi bir niye sıfır?
Miray'a on puan. Bertu'ya beş. Sana sıfır.
Bana bir <laughs> sıfır. Yaz.
Bertu bitiremedi daha.
Yaz sıfır.
Yalnız.
Bu lahana gibi.
Ben de bitiremedim. <laughs>
<laughs> Sen zaten baştan elendin.
Yok hadi ağzımda çiğniyorum ben. Bak Miray cıvıtma.
Miray yapma, ne yapıyorsun?
Hayır. O Bertu. Ben sadece şuraya biri yaptım.
Ne yaptım ya?
Şu birisin.
Bitirdin mi? Yemeyeceksin mi Bertu?
Yok, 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 yok.
Yemiyor mu?
Hayır benim.
Sıfır yazıyor.
Bekle.
O benim.
Bekle bekle, su içecek.
Utanmıyorum, utanmıyorum.
<laughs> O ağzına o kadar tıkarsa.
O benimdi. Hmm, Bertu doldu.
Şu bir tane hayvan vardı ya, maymun değil de öbürü aynısı.
Doldu doldu.
Utanmıyorum.
Yok ne bu kahraman oğlum.
Bert
Şey.
Bertu beşten geriye doğru sayıyorum.
Adamı.
Bitiremiyorsan sıfır alıyorsun.
<laughs> Suyu da sığmıyor ağzına.
beş, dört,
İki, bir, sıfır.
An.
Ağzından aşağı aktı aktı.
Ben sanki bir şey yemem.
Umarım Bertu'ya elsiz gelir şimdi.
Bitti.
Aferin.
Beş puanımı yazdınız mı?
Yazık yazık, otur Bertu.
Yazdık mı?
Ya yazdık ya.
Baba ne zor yaşlı.
Yazmadık.
Bir iki üç.
Vallahi havada kaptım yine.
Ya ben alacağım.
Elimi, elimi
Alamadın Miray. Alacaktık diye bir şey.
Tek el Allah'ım.
Kimse.
Bertu'ya elsiz geldi.
Ay hayır ya. Benim bebeğime yazık ya.
İşte bu be.
Bebem ya. En kötü şey geliyor şimdi bardakla. Başlayın. <laughs> Bertu'nun.
Ay.
Bertu çabuk. Ne yapacaksın?
Reçete.
Sakın, sakın, sakın Bertu onu yapmayı. Bertu onu yapma Bertu.
Sıfır puan alacağım zaten. Neyine zorluk ki?
Bertu zaten sıfır aldın.
Evet arkadaşlar, on puan alıyorum ve günün galibi oluyorum. Hadi kapat artık videoyu.
Hayır. Günün galibi sendesin. on, yirmi puanım var sadece.
Anne saçım.
yirmi puanım var abi.
Sıfır değil Necati, ne
Hayır, benimki
Anne
yapıyorsun?
beş.
saçım saçım. Saçım ıslak da gitmiş.
Hayır gitmem.
Yaptım sıfır on yapmış Miray.
Mira, Necati bir topla bakalım.
Yo.
Topla.
Ha.
Bak.
Toplamaya gerek yok bunun.
<laughs> Saçını mı topla? <laughs> Seninki yirmi.
on, yirmi, neyse bunu niye topluyorum?
on, on beş, yirmi.
otuz. Miray'ınkini topla.
Tamam ben şey ben
on,
beş,
kazandım.
yirmi, otuz, kırk, kırk beş Miray'ınki.
on, on beş, yirmi, kırk beş.
Kıskançlık yok. Miray kazandı.
on yazdım.
kırk beş anneciğim. on yazsın. İsterse beş yazsın.
Arkadaşlar da şahit hile yaptı. Hile yaptılar.
Hayır.
Hile falan yok.
Hile falan yapmadım.
Ya Bertu bak.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.